Çok geçmiş olsun tekrar. Ben yatağı yeni düzelttim ama...
Kime sordunuz bu yatağı değiştirirken? Kim, kim getirdi bu çift kişilik yatağı? Sordunuz mu bana bunu buraya getirirken?
Üstüme iyilik sağlık. Ayol siz evlisiniz. Olur mu öyle tek kişilik yatakla? O kadar hastane telaşı arasında Agah Bey değiştirtti. Sen daha ne istiyorsun?
Nurten, senli benli yok. Demiştim ya ben sana, biz sana sen diyeceğiz, sen de bize siz diyeceksin.
Baş üstüne Neriman Hanım. O zaman ben tekrar edeyim madem. Daha ne istiyorsunuz Ceren Hanım?
Benimle öyle laf sokarak konuşma. Yaşına başına bakmam, suyunu ısıtıveririm görürsün ha.
Nurten dışarı.
Bak. Bak görüyorsun değil mi? Kocanın marifetini görüyorsun. Yememiş, içmemiş buraya çift kişilik yatak getirmiş. Ama yemezler canım. Ben o Nedim'le aynı yatakta yatmam. Yerde yatacak o.
Aha, ben de kara kara Nedim nerede yatacak diye düşünüyordum.
Keşke sen bu havaları kocanı da yapsan Şeniz Hanım. Hı? Gördün değil mi? Gelini kendimi bıçakladım diyor. Ama senin kocan hala hemşiresinin arkasında.
Hala hemşireyi gözden düşüremedin. Ne yapalım?
Ya ben kendimi bıçakladım kendimi. Ne yapayım daha, ne istiyorsun sen benden?
Ucu Nedim'e değmeden olmaz, anlamıyor musun? Ablan gücünü Nedim'den alıyor.
Bu ne be? Bu ne? Titreyip duruyor üstünde babaanne, al şunu.
Kız sen aldın ya tahlil mahlil, ablam ne karıştırıyor diye.
Ne tahlili?
Numara kayıtlı değil.
Ne tahlili diyorum sana?
Alo.
Merhaba, Cemre ile görüşecektim ben.
Kim arıyordu?
Yonca ben, arkadaşıyım.
Ha. Ablamın kimyager arkadaşı Yonca. Yonca ablacığım nasılsın? İstanbul'a yerleştin diye duymuştum ben seni. Burada iş bulmuşsun. Ablam yatak döşek hasta yatıyor. Sen söyle ben ona iletirim.
Şey, yok. Konu ikimizin arasında.
Ee, tahlil sonuçları mı çıktı yoksa? Ablam merakla bekliyordu biliyor musun?
Ha, senin haberin var mı? Bana kimseye söyleme deyince.
Kimse miyim ben? Abla kardeş arasında gizli saklı olmaz. Sen söyle bana, ben ona iletirim. Kalkar kalkmaz seni arar.
Önce iğne demiştik onunla. İğnenin sonucu çıktı. Söyle ona haklıymış. İçindeki madde ilaç bile değil. Yasaklı doping maddesi.
Söyle ablana. Kimin peşindeydi bilmiyorum ama onu yakaladı.
Hangi tarafı tutacaksınız? Şu halinize bakın. Önce hangi kızınızın peşinden koşacağınızı bile şaşırdınız. Ateşini söndürmek için Ceren'e mi, avutmak için Cemre'ye mi? Allah hiçbir anneyi sizin düştüğünüz duruma düşürmesin.
Ayırmayacaksın Seher. Eğer sen bu kızların anasıysan eti tırnaktan ayırmayacaksın. Şimdi anne olarak af dilesem senden, sen de affettim desen, yine çare değil bana. Ne şu ellerimi affedebilirim, ne de kırık dökük yüreğimi. Zaten kendim için gelmedim. Analığıma değil, kardeşliğinize geldim ben.
Kardeşlik. Kardeşlik.
Küçükken de böyleydiniz siz. Bir anda hırlaşıverirdiniz. Sonra biriniz ilk adımı atardı, hırgür biterdi. Yine can ciğer abla kardeş olurdunuz. Yine öyle olacak. Sen özür dileyeceksin. İlk adımı sen atacaksın. Büyüklük sende kalacak. Özür dileyeceksin. Suyuna gideceksin. Ne olduysa oldu. Eski defterleri açacak zaman değil. Bak kardeşinin karnında bebeği var. Nasıl olduysa oldu. Bundan daha mühimi var mı?
Kardeşim. Benim yüzümden kendini, bebeğini öldürecekmiş neredeyse. Ne diyeyim? Bir abla ne der ki?
Özür diliyorum der. Tövbe ediyorum der. Bir daha kardeşimi üzmeyeceğim der.
Ben ona senin duymadığın, bilmediğin, gerçek olmayan hiçbir şey söylemedim. Yalan söylüyor demiyorum. Ablasıyım, nasıl derim? Ben ona gerçekten yardım etmek istiyorum. Eğer gerçekten benim yüzümden kendini bıçakladıysa...
Bak hala özür dileyeceğim, tövbe edeceğim demiyorsun.
Kız canıma kıyacaktım diyor. Ablamın söyledikleri çok ağır geldi diyor, kaldıramadım diyor. Sen hala dik başlılık mı edeceksin? Hala acı acı konuşacak mısın? Yavrum sen ablasın. O küçük, sen büyüksün. O gebe, canında can taşıyor artık. Ben bu köşke evlatlarım birbirine düşsün. Kardeşler kavga etsin. Etle tırnak birbirinden ayrılsın diye gelmedim.
Sen bu köşke kızım parayla evlensin diye de gelmedin.
Senin o dilin hep asiydi. Hala asi. Eğer o diline sahip olmazsan hem çok can yakarsın hem de senin çok canın yanar. Bu dediğimi unutma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.